Kızlar, işte at çiftliğine geldik. Aa, çok güzelmiş. İremcim, niye buraya geldik? Chelsea, sen atları çok merak ediyordun. Ben de sürpriz olsun istedim. Hem sadece bakmayacağız, bineceğiz de. Aa, nasıl? Önce başımızı da korumak için kaskımıza takacağız. Hadi giyinelim. Hı. Evet, hadi Barbie sen de giyin. Barbie bu kaskın, bunlar da biniş için çizmelerin. Ben hazırım. <laughs> Ben de hazırım. Tamam, o zaman önce Barbie'den başlayalım. Barbie'yi bindirelim. Şöyle atımızı çıkaralım. Şimdi sol ayağını buraya basabilirsin Barbie. Evet. Şöyle tutunalım. Evet, öbür ayağımızı atıyoruz. Hı hı. Yardımcı olabilirim sana. Şimdi ellerini sıkıca tut. Birazcık ipi sallayabiliriz. O hareket edecek zaten. Evet. <laughs> Sıra bende. Acaba ben hangi ata bineceğim? <laughs> Hepsi çok tatlı. Ay, ben buna binebilir miyim İrem? Tabii ki binebilirsin. Hı hı. Evet, şimdi sol ayağımızı basıyoruz. Ve sağ ayağımızı atıyoruz. Evet, işte oldu. Hazır mısın? Yavaş yavaş gidelim. Hı hı. <laughs> Ay, çok eğlenceli. <laughs> Çok tatlısın hayatım. <laughs> Anne, çok eğlenceli. <laughs> Bu kadar sevmenize ve eğlenmenize çok sevindim. Siz de atları sever misiniz? Görüşürüz. <laughs>